Merhaba sevgili kitap dostları. 27. kitap çekiliş gösterim videosuna hoş geldiniz. Bu hafta çok da aslına bakarsanız keyfim de yoktu. Yani bir kitap çekiliş videosu çekmek bayağı zorlandığımı söylemeliyim. Ama yine de sizlere verdiğim sözlerden dolayı bu haftada, yani kitaplarımız olduğu müddetçe, biliyorsunuz kendi kütüphanemdeki kitapları sizlerle paylaşıyorum. Kitaplarım olduğu müddetçe video çekimlerine devam edeceğiz. Başka bir aksilik, hastalık, ölüm, başka şeyler, evde olmama gibi sebepler olmadığı müddetçe elimdeki kitapları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu haftada 27.sini yapıyoruz. Devamı gelir inşallah dedikten sonra katılım şartlarını belirteyim. Sonra da kitapları göstereceğim, bu haftaki kitapları. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu videoyu izledikten sonra baştan sona altına beğeni yapıyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Birden fazla yorum yapan arkadaşları eliyorum. Artık dilimde tüy bitti. Videoları izlemeyenler zaten birden fazla yorum yaptıklarını oradan fark ediyorum. Arkadaşlar birden fazla yorum yapanları eliyorum. Tekrar tekrar altını çizeyim. O sebeple videoyu baştan sona izlerseniz bazı talimatlarda bulunuyorum. Yani emir verme anlamında değil ama bu çekilişin kurallarını söylemek açısından bunları sizlerle paylaşıyorum. Tek yorum yapmanız yeterli. Birden fazla yorum yapanları, videoyu izlemediğini düşündüklerimi eliyorum. Hiç gözünün yaşına bakmıyorum arkadaşlar. Ben burada size kendi kitaplarımı verirken, onları paylaşırken sizin alt üstü 4-5 dakikalık bir videoyu izlememiş olmanız bana olan saygınızı da ortaya koymuş oluyor. Kimileri izliyor, kimileri izlemiyor. O kadar çok da net bilemem ama ben ortaya çıkanları, tahmin ettiklerimi, bildiklerimi eliyorum. Şimdiden söylemiş olayım. <clears throat> Mesela geçen hafta değil, ondan önceki hafta işte kitap çekiliş videosunu koydum. Birkaç saat öncesinden, hatta bir gün öncesinden koymuştum. Bazı arkadaşlar katıldım diye şey yapmışlar. Hatta orada yorumda yazdım. Yani video daha neye katıldığını bilmiyorsun. Yani bu arkadaş izlememiş oluyor yani. Daha henüz yayına girmemiş, sen katıldım deyip çekilişe kendini dahil etmeye çalışıyorsun arkadaşlar. Buna izin vermiyorum. Eliyorum. Bilginiz olsun. Bunları söylemiş olduktan sonra ne dedik? Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Bu videoyu izleyip altına beğeni ve tek yorum yazmanız yeterli. Önümüzdeki hafta pazar günü saat 18'de canlı yayında Çekilişimizi yapıyoruz. Kuraya katılan arkadaşlar arasından. Bir aksilik olmaz, her zamanki gibi söylüyorum. Bir aksilik olmazsa şayet önümüzdeki hafta pazar günü saat 18'de. Peki siz beğeni ve yorumları ne zamana kadar yapacaksınız? 16'ya kadar yapacaksınız arkadaşlar. Son dakika yapılan yorumları da dahil etmiyorum. Yani 16'dan sonraki yorumları dahil etmiyorum kuraya. Bunu da tekrar ve tekrar altını çizerek söylemiş olayım sevgili kitap dostları. Gelelim kitaplarımızı göstermeye. Bu hafta yeni bir setimiz var. Bu setleri söylerken arkadaşlar kitapları ben belli bir kategoriye ayırdıktan sonra sizlere set olarak bildiriyorum. Yoksa aslında set şeklinde değiller kitaplar ama set verdiğim zamanlarda oldu biliyorsunuz siz de. Bu haftaki gelelim setlerimize. Birinci setimiz birkaç haftadır var zaten. Günışığı kitaplığından çıkan Tolga Gümüşay'ın yazdığı 6 Yıl Tam Pansiyon. Yine Günışığı kitaplığından Zeynep Cemali'nin yazdığı Ankaralı. Ve yine Günışığı kitaplığından Zeynep Cemali'nin yazdığı yine Öykü Öykü Gezen Kedi. Birinci setimiz bu arkadaşlar. 3 kitaptan oluşuyor. Tevafuk eseri de üçü de Günışığı kitaplığından. Gelelim ikinci setimize. Burada 4 tane kitabımız var. Bakalım. Günışığı kitaplığından çıkan yine Gülsevin Kral'ın yazdığı Çalınan Kent. Kültür Kitap Sarayı İzmir Yayın Evi'nden çıkan Lütfi Gülşen'in yazdığı Bir Çocuğun Hayat Başarısı Gerçek Bir Hayat Romanı. Bilge Kültür Sanat Yayın Evi'nden çıkan Rakım Çalapa, Nimet Çalapa'nın yazdığı 87 Oğuz. Ve dördüncü kitapta TÜBİTAK Yayın Evi'nden çıkan B.B. Calhoun'un yazdığı Kaybolan İpucu. Evet. İkinci setimiz de bu arkadaşlar. 4 kitaptan oluşan. Geldik üçüncü setimize. Daha önceki çekilişlerde de söylemiştim. Sağ olsun Fadi Kılıçzade yazdığı kitaptan bana 4-5 tane göndermişti. Ben de belli aralıklarla çekilişlere o kitabı da koyuyorum. Uyanış Yayın Evi'nden çıkan Fadi Kılıçzade'nin yazdığı Mavi Vosvoslu Kız geçen hafta da vardı. O gitti, bu yenisi şeklinde söylemiş olayım. Birinci kitabımız bu. İkinci kitabımız Eksik Parça Yayın Evi'nden çıkan Minimalizm, Anlamlı Bir Yaşam, Joe FıeldsMıllburn, Ryan Nicodemus'un yazdığı Minimalizm, Anlamlı Bir Yaşam. İkinci kitabımız bu. Üçüncü kitabımızda birçoğunuzun tanıdığı Destek Yayınlarından çıkan Beyhan Budak'ın yazdığı Kendine İyi Davran Güzel İnsan isimli kitap. Üçüncü setimizde bu şekilde olacak arkadaşlar. 3 set önümüzdeki hafta Pazar günü saat 18'de canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Sizin 16'ya kadar vaktiniz var. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın sevgili kitap dostları. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.